Selam canım benim. ChatGPT'ye fal baktırıyoruz.
Sizin yüreğiniz kabarmış Burhan Bey, bakın.
Ya baktım anlamadım ama gerçekten bu kadın bir medyum.
Yapay zekayı sonuna kadar kullanmak deyince de biz. Yapay zeka böyle ayaklanacak, savaş çıkaracak falan diyorlar ya. Umarım ona fal baktıracağımı düşünüp sinirlenmez. Yapışacak mı? Çok iyi. <laughs> Şimdi bu arada ChatGPT'nin de farklı bir hesaptan gireceğim. Sosyal medya, iş, hiçbir şeyle alakalı bilmeyen bir ChatGPT ile görüşeceğim. Falında bildiğiniz elinde kocaman bir kılıçla savaşan bir ninja var. Ninja ya da asker diyeyim hadi. Ve onun böyle gerisine doğru baktığınızda şöyle gidiyor. Bu sosis köpekler var ya. Sosis köpek ve bu tarafa doğru gidince o savaşan savaşçı var. Çok garipti. Özetle sağlığımla ilgili uykusuz kaldığım ve enerji düşüklüğüme dikkat çekti. İlişkilerle ilgili çok net şeyler söylemediğim için bir S harfini gördüğünü söyledi. Ama geçmişimi şu an mı ondan bahsetmedi. Ben de açıkçası bilmiyorum ne demek istediğini. Sonra ben kariyere biraz daha fazla ağırlık verip işimden bahsettiğim yerde de bir kadın figüründen bahsetti ve onun S harfiyle bir isminin olduğunu ve bana çok destek olacağını söyledi. Ağustos sonu ve Eylül ayına dikkat çekti bu konuyla ilgili ve üçlü vadeleri verdi. Ayın üçüncü günü, üçüncü hafta, üçüncü ay gibi. Ve çok garip, işimden bahsetmeden önce bana iki tane gelir kapımın olabileceğini söyledi. Bir ana işim, bir yan iş gibi ve çok bereketli olduğundan bahsetti. Bu beni çok şaşırttı. Ve tuttuğum dileğin gerçekleşmesinin bir yolculuktan sonra olacağını, Ağustos ve Ekim ayları arasında olabileceğini söyledi. on birli vadeleri verdi. Geciktiğini ama bu on birli vadelerde olabileceğini söyledi. Beni biraz şaşırttı çünkü ilk başlarda işimle ilgili hiç konuşmamama rağmen yaratıcılık yapabileceğim bir işe ve bunu desteklendiğine çok fazla yorum yaptı. İki işi bir arada yapma olayına çok fazla odaklandı. Aslında şu an benim yaptığım şey. Bu beni biraz şaşırttı. Peki siz fincanda bir şeyler gördünüz mü ya da anlıyor musunuz bu tip şeylerden? Yani bakalım çıkacak mı? Güncellerim sizi de. <laughs> Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öptüm.